Gündemimizin yoklama ve açılış saygı duruşu ve İstiklal Marşı Kongre Başkanlık Kurulu seçimi maddelerini gerçekleştirdik. Etmeyenler delege misiniz? İl delegesi misiniz? Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Arkadaşlar, müdahale etmeyin, oturun lütfen. Süleyman Erte ilçe başkanımız burada mı? Bir saniye, bir saniye. Ben nasıl konuşacağım bilerim. Ben nasıl konuşacağım? Süleyman Erte burada mı?
Delegelerimiz ve yöneticilerimiz. İşte bu şey aslında bize birçok şeyin özeti.
Arkadaşlar, bu iki tane Kumkale Belediye Başkanı yaptı. İki tane. Köy statüsünde kim düşürdü? Belediyelikler, Muhtarlar köy statüsünde televizyonunu, partinin su seyrini alıp götürmek uygun mudur?
Sayın Vekilim bir dakika.
Sonra değerli arkadaşlar,
Müdahale etmedik.
Benim adıma konuşma yapamaz.
bizim birlik beraberliğe konuşalım.
Herkes o konuda dikkatli olması lazım. Nüfus konusunda
Geç yerine geç. Başka, geç yerine.
böyle bir şey söyleyemezsiniz.
Sayın.
Hayır. Benim kimseyi yazma hakkım yok.
Kumkale, Kumkale ne durumda? Kumkale. Evet, Kumkale ne durumda?
11 11 tane, 11 tane belediye kapandı.
Kumkale'yi köy yaptın köy. Konuşma. Nerede televizyon?
Hissetmeyin istedik. Hiçbir ilçe başkanıma bugün kırgın değilim. Şu listede isimleri yazıyor. Doruk Çanakçıoğlu, Volga Ersümer, Taylan Özkurnaz.
Bugünkü gençlik kollarının temellerini attık. İl yöneticiliği ve il başkan yardımcılığı yaptım. Yalçın Ülkü, emekli işçi. Mücahit Vural, avukat.
Teşekkür ederim.